Hepinize merhaba Teknolojioku izleyenleri, ben Mehmet Kaan. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur tasarlayacağız. En sonki videoyu izleyenler bilir. Obi diye bir tane şehir yapmıştık. Roblox Studio'dan yapacağız gene. Roblox Studio'da böyle çimen alan var, village falan var, castle gibi yerler var. Parkur için şurada Obi parkura tıklıyorum. Tıkladım. Gene Roblox Studio'da açıldı. En sonki videoda örnek vermiştim, bir tane parkur göstermiştim. Böyle parkurda gördüğünüz üzere oyunu oynadıysanız biliyorsunuzdur, böyle parkurlarda atlama, zıplama, hoplama gibi şeyler oluyor. Buradaki mesela kareyi burada part diyor, part 2 ekle diyor, diyor. Burada parkur var gördüğünüz üzere, kareler, zıplama. Roblox'u bilenler bilir. Parkurlarda böyle zıplama, hoplama gibi şeyler oluyor. Şu kareyi almıyorum. Buraya mesela ben başlangıç şeyi spamlamak istiyorum. Tam aynı yere koydum. Yani başlayanlar tam bu noktadan başlıyor. Sonra buradan zıplıyoruz. Zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Sonra bir tane daha doğma yeri koydum şuraya. Şöyle şurada bir tane daha doğma yeri var. Parkurumuz sonuna ödül de koyabilirim bir tane. Belki güzel bir parkur olursa ödül de koyabiliyorum. Şöyle şuraya çıkalım. Burada bunlara basarsak eğleniyoruz. Mesela ne ekleyebiliriz? Burada lamba var. Lamba öyle süs olarak eklenebilir. Şuraya bir tane sonuna lamba koydum. Bir tane daha lamba alıyorum. Şöyle ekran aşağı indi. Şu lambayı yukarı koyuyorum. Ben de oraya geleyim bir dakika. Geldim. Lambayı da buraya koydum. Böyle gördüğünüz üzere bazı parkurları görüyorsunuz. Saatler verilmiş. Güzel parkurlar arıyor. Siz de böyle güzel parkurlar yapabilirsiniz. Sonra bunu kaydetmek için, yaptığınız parkuru kaydetmek için mesela direkt çarpı butonuna bastığınızda Save your changes to Obby, yani bu parkuru kaydetmek istiyor musunuz? Yes dersiniz. Sonra burada dosyalar çıkıyor. Buradaki dosyaları kaydediyoruz. Sonra o şey kaydoluyor.
Evet arkadaşlar, biz parkurumuzu yaptık. Şimdi başka birilerinin parkurlarına bakacağız. Burada bayağı emek vermiş. Böyle bir sürü figür, bir sürü karakter koyup emek vermiş. Biz de bu parkuru ve siz de parkur yaparken ki detayları göstereceğim. Welcome, start here. Mesela insanlar nereden başlayacağını gösterin ve merhaba demesi güzel, hoş bir şey. Sonra burada düştüğümüzde parkurdan burada doğuyoruz. Bir kere parkur yapalım mesela. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Zıpladım, zıpladım. Sonra burada bir tane siyah kare çıkıyor. Siz mesela parkurunuzu yaparken her parkuru bitirdikten sonra böyle sonuna siyah bir kare koymanız lazım. Çünkü bu siyah karelerde parkurda mesela ben burada düştüm ya, bu siyah karede doğuyorum. O yüzden bu siyah karenin üzerine gelip sonra bir dahaki parkura başlayalım. Bu sefer dikdörtgenlerin üzerinden atlıyoruz. Atlayalım. Gene bir siyah kare. Burada da yeniden doğmak için zıplıyorum. Hop, mesela düştüm. Bakalım. En sonki karenin üzerine değdim. Mesela o karelere değmeseydim en sonki baştan başlayacaktım ve bu kareleri koymak önemli. Sonra parkurunuzu yaparken farklı bir şeyler olsun. Çünkü insanlar sıkılmamak istiyor parkur yaparken. Zıplıyoruz. Hii, adam üzerine aldı. Hop, adamı geçtim. Güzel. Gene. Şimdi bir tane farklı zıplamama türü. Bir tane uzun bir ipin üzerinde yürüme. Ama ince biraz. Uzun ince bir ip. Uzun ince yol. Gidiyoruz, gidiyorum, gidiyorum. Hop, düştüm. Ama oradaki kareye değdim. Doğdum. Doğuyordum, doğdum. Şöyle şu uzun ipi bir atlayayım da size bir şey daha göstereceğim. Gel. Hadi hadi hadi. Renkler de bu arada güzel renkler. Renk seçerken de dikkatli olun diyorum. Zıpladım, geldim. Turuncu, sarı, turuncu ve yeşil, mavi açık renkler koymuş genelde. Tabii siyah filan da var da yukarılarda. Bu buton rengini bu arada parkur yaparken aynı renkte olursa güzel olur. Aa, değdim. Mesela bu uzun ipte yürürken onlara değmememizi istiyor. Şunların üzerinden atlamamız.
Hadi atla. Atladı. Ben daha önce atlayayım ondan. Onu geçtim. Atladım. Atladım. Ve gördüğünüz üzere düştüm. Evet arkadaşlar, daha demin şuradan düşmüştüm. Karaya dokunduğum için yeniden doğdum. Bugün sizlere parkurda nasıl yapacağımızı ve detaylı bir şekilde bir parkurun üzerine gösterdim. Böyle parkurlar yaparak Roblox'ta parkurunuzu beğendirip sonra Roblox'ta oyun tasarımcısı olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur yaptık. En sonki yaptığımızda şehir tasarlamıştık. Bugün de sizlerle birlikte parkur yaptık. Parkurda gördüğünüz üzere zıplamalı karelerle bir sürü detay göstererek size anlattım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Teknolojioku sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.